Yusufeli Yoğurt gıda sektörüne İstanbul Kağıthane'de faaliyet gösteriyor. İşletme uzun yılların deneyimiyle yoğurt, kaymak, tereyağı gibi organik ürün çeşitlerini müşterisiyle buluşturuyor. Ekibimizden İbrahim Keskin işletmeyi ziyaret ederek işletme sahibi Cengiz Yazıcı'dan bilgiler alıyor.
Sayın seyirciler, şu anda İstanbul'un güzide semti olan Gürsel Mahallesi'ndeyiz. Burada çeyrek asıra yakındır yoğurtçuluk yapan Cengiz Yazıcı Bey'le beraberiz. Cengiz Bey, firmamız hangi tarihte kuruldu?
91'den beri buradayız. Yani 22 sene.
Yani 20 senedir buradasınız.
Babam aşağı yukarı 6-7 senedir bu işi bize bırakmış durumda yani.
Siz
Biz idame ediyoruz yani şu an.
ne sütü kullanıyorsunuz?
Ya biz ağırlıklı olarak muhallebiciye toptan dağıtım yapıyoruz. İnek sütü, manda sütü, yoğurt, tereyağı, kaymak. Kalan sütümüzü de %100 doğal, katkısız bir şekilde ya yoğurt mayalıyoruz.
Mahalledeki ailelere gelip alıyor.
Marketlere falan mal vermiyoruz biz. Yaptığımız ürünlerin hepsi doğaldır yani organik.
Kaç ton ya da kaç kilo süt kullanıyorsunuz günlük?
Yani mevsimine göre değişiyor. 400, 500 duruma göre yani belli olmuyor.
Cengiz Yazıcı çalışma aşamalarını mikrofonlarımıza anlatıyor.
Manda sütümüz geldiği zaman ilk etapta 90 derece yapıyoruz.
Kaynatıyorsunuz.
Kaynatıyoruz. Sonra soğumaya bırakıyoruz 4-5 saat. Hatta mümkünse sabah kaynattığımız sütü akşam ikinci atışı vurup ondan sonra 2-3 saat tekrar soğuduktan sonra buzhaneye koyuyoruz. Ertesi gün sabah gelip kesiyoruz. Yani falçatayla kesiyoruz. Yani kaymaklarımızda bu da görüldüğü gibi hiç krema falan yok kesinlikle.
Sayın Yazıcı, yoğurtlarımızda bir karış kaymak var üzerinde. Bunlar da katkısız mutlaka.
Evet. Katkısız. Bunları özel olarak yapıyoruz müşterilerimize. Manda yoğurdu bunlar.
Sayın Yazıcı, yoğurt yaptığınız, sütü kaynattığınız paslanmazlarda tencere şeklinde. Siz hangi tabiri kullanıyorsunuz bu kaplar için?
Tava olarak kullan tava.
Tava, süt tavası deniyor.
Hı, süt tavası olarak kullanıyoruz biz bunu. Paslanmazdır yani.
İşletme sahibi Cengiz Yazıcı programımız aracılığıyla dost ve müşterilerinin Kurban Bayramı'nı kutluyor.